Merhaba. İ S G Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda iş sağlığı ve güvenliği alanının en temel uygulamalarından biri olan risk değerlendirmesini adım adım öğreneceğiz. Risk değerlendirmesi nedir? Risk değerlendirmesi, iş yerindeki tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin doğurabileceği risklerin analiz edilmesi ve bu risklere karşı alınacak önlemlerin planlanması sürecidir. Amaç, çalışanları korumak, iş kazalarını ve meslek hastalıklarını önlemektir. Tehlike nedir? Risk nedir? Tehlike, zarar verme potansiyeli taşıyan durum, madde ya da davranıştır. Örneğin açıkta kalan bir elektrik kablosu bir tehlikedir. Risk ise, bu tehlikenin gerçekleşme ihtimali ile doğurabileceği sonucun birleşimidir. Yani çalışan kabloya takılıp düşerse, bu bir risktir. Risk değerlendirmesi yapmak, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre tüm iş yerleri için yasal bir zorunluluktur. Tehlike sınıfına göre belirli aralıklarla güncellenmelidir. Risk değerlendirmesi işverenin sorumluluğundadır. Ancak bu görev, İ S G uzmanı, işyeri hekimi, çalışan temsilcisi ve destek elemanlarından oluşan bir ekip tarafından yerine getirilmelidir. beş adımda risk değerlendirmesi. birinci adım, tehlikeleri belirle. İkinci adım, riskleri analiz et ve önceliklendir. Üçüncü adım, alınacak önlemleri planla. Dördüncü adım, uygulama planı hazırla. Beşinci adım, sonuçları izle, düzenli olarak güncelle. Örnek olarak, bir ofisteyiz. Yerde gelişigüzel duran bir uzatma kablosu var. Bu bir tehlikedir. Bir çalışanın takılıp düşmesi ise risktir. Önlem olarak kablonun sabitlenmesi veya kablo kanalına alınması gerekir. İşte risk değerlendirmesi bu kadar somut ve uygulanabilir bir süreçtir. Yapılan tüm çalışmalar yazılı hale getirilmelidir. Hazırlanan formlar, işveren tarafından imzalanmalı, çalışanlara bilgilendirme yapılmalıdır. Unutmayın, risk değerlendirmesi bir defalık değil, sürekli yapılması gereken bir çalışmadır. Bu videoda risk değerlendirmesinin ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve nasıl yapılacağını anlattık. Videomuzu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güvenli ve sağlıklı günler dileriz.